altıncı Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz üç Anka Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Anka Yayınları sayfa yüz üç Güdüleme Kunut dualarını ezbere biliyor musunuz? Bu dualar hangi namazda okunur? Cevap: Evet, kunut dualarını biliyorum. Bu dualar genellikle vitir namazında okunur. altıncı Sınıf Anka Kuşu Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yüz üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.